Kahramanmaraş'ın Nurhak ilçesindeki hastanenin 6 Şubat depremlerinde yıkılması üzerine yapımına başlanan 52 yataklı Nurhak Acil Durum Hastanesi'nin yılın ilk yarısında tamamlanarak hizmete girmesi hedefleniyor. Pazarcık ve Elbistan merkezli depremlerde ağır hasar alan ve yıkılan Nurhak Devlet Hastanesi'nin yerine yenisinin yapılması için çalışma başlatıldı. Bu kapsamda Karaçar Mahallesi'nde 6 bini kapalı olmak üzere 15 bin metrekare alanda hastanenin inşasına başlandı. 52 yatak kapasiteli planlanan hastanede 16 poliklinik, 11 yoğun bakım yatağı, 2 ameliyathane, 2 diş polikliniği ve 2 diyaliz merkezi olacak. Nurhak Kaymakamı Oray Güven, yapımı süren hastanenin depreme dayanıklı olması için 453 fore kazıkla güçlendirildiğini ve çelikten yapıldığını anlattı.
Yeni devlet hastanemizin inşaatı süratle devam etmektedir. Hastanemiz toplam 52 yataklı, içerisinde 2 ameliyathane, bir diyaliz merkezi barındıracak şekilde acil durum hastanesi olarak inşa edilmektedir. 453 tane fore kazık atılmıştır depreme dayanıklı olması için. Aynı zamanda çelikten inşa edilmektedir. Bu da herhangi bir afete maruz kalması durumunda hasar riskini en aza indirmek amacıyla planlanmıştır. Hastanemiz 2024'ün ilk 6 ay içerisinde hemşerilerimizin hizmetine açılması planlanmaktadır.